yirmi dört Haziran saat sabah dört buçuk ve biz yola çıkıyoruz. Haydi bismillah diyelim. Erzurum yolcusu kalmasın. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Sivas'a elli sekiz kilometre kaldı. Saat dokuz. Daha erken gelmeyi hedefliyorduk Sivas'a ama birkaç yerde ufak mola verdik. Sabah kahvaltımızı yaptık. Erzurum'a doğru yolumuz devam ediyor. Hızla devam eden yolculuğumuzda Sivas durağına gelmiş bulunmaktayız. Ama burada durmayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, giriş tabelasını çekeyim dedim ama beceremedim. Sivas'ın girişindeyiz. Önde yine aynı kırmızı araba gidiyor. O da bizden.
Evet, Sivas'ı özleyenlere bu kısım. Şimdi size Sivas'ta yapılacak on aktivite diye video çekmek isterdim ama benim burada yaptığım tek aktivite Sivas'a girip katmer alıp çıkmak. Onu da Erzurum'dan dönerken yapacağım arkadaşlar. Yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar bir saattir yoldayım. Hala Sivas'tan çıkamadık ya. Allah anlamadım niye böyle oluyor. Bir Sungur'dan çıkamadık. Sungur muydu oranın adı? Sungur mu, Songur mu? Bir de Sivas'tan çıkamadık arkadaşlar. Neyse, yolumuz açıldı gibi. Birkaç yerde yol çalışması varmış. Belediye çalışıyor maşallah. Üst geçit, alt geçit ne bulduysa yapıyor. Şimdi Sivas'tan çıktık. Bir sonraki hedefimiz neresiydi ya o çaycı dedenin olduğu yer?
Ha.
Sagun muydu?
Sabun çizgi.
Sagun?
T R T'deki
Sagun çizgi filmdi ya. Öyle bir yer var arkadaşlar. Bir, herhalde Erzincan'ın girişine ya da çıkışına doğru. Ve Sivas'tan çıktık arkadaşlar.
işte ben
Bakın tabelaya. Vallahi çıktım. Orada bir çay içmek için duracağız. O çaycı dedenin mekanını da çekip size gösteririm.
ben tutayım.
Evet, yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Şu an Sivas Erzincan arasında bir yerlerdeyiz. Doğal güzellik ve bitki örtüsü yavaş yavaş değişmeye başladı. Ben hep şey diyorum, Erzurum'un bitki örtüsü taş. Kaya hatta, yani bunlar göreceğimiz son yeşillikler olabilir arkadaşlar. Şöyle iyice bakalım. Bu arada Semaverci dede mi, Semaverci baba mı? Gidince göreceğiz. Ona da az kaldı. Orada bir çay içeriz. Sonra yolumuza tekrar devam ederiz. Evet, burada da bir şeyler olmuş.
Şey, turizm şeyi.
Ya otobüs bozulmuş ya da
Yok yok, turistler oldu.
turist kafilesini indirmişler.
Polisler gider.
Evet, son yeşilliklere bakıyoruz arkadaşlar. Erzurum'da kayıt aldığımda neden son yeşillikler dediğimi anlayacaksınız.
Evet, Erzurum'da çok güzel.
Evet arkadaşlar. Salur köyünü geçtikten sonra Erzincan'da yolun hemen üstünde Semaverci Baba.
Şimdi burada bir semaver çayı içeceğiz. Bizim diğer aracın gelmesini bekliyoruz. Kayınvalidemler diğer arabadalar. Burada ağacın gölgesinde oturuyoruz. Soluklanıyoruz. Yanımızda kendimiz yiyecek bir şey getirdiysek onları yiyoruz. Semaverci Baba Refahiye'ye gelmeden Salur'u geçtikten hemen sonra. Arkadaşlar Erzincan Refahiye'yi geçtik. Erzincan'a bir yirmi beş otuz kilometre kaldı. Yolculuk devam ediyor. Son yeşillikler demiştim. Bunlar da son yeşillik kalıntıları. Tarihi bir kalıntı gibi bunları izleyebilirsiniz. Karşıki dağın doruklarında hala kar olduğunu da görebilirsiniz. Evet. iki yüz yirmi kilometre gibi bir yolumuz kaldı Erzurum'a. Erzurum'dan sonra Uzundere'ye gidiyoruz. Biz Erzurum'da durmayacağız. Bir yüz kilometrede orayı sayın. üç yüz yirmi kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Baba.
Erzincan otuz. Arkadaşlar yolculuk devam ediyor. Şu dağın eteklerindeki tünelleri göstermek istedim size. Görünüyor mu? Dağın tam yamacında tren yolu var. Tren yoluna herhalde kaya toprak düşmesin diye betondan tüneller yapılmış. Bunları anlıyoruz da ilerleyen kısımlarda düz ovanın tarlanın ortasında da var aynı tünellerden. Onların ne işe yaradığını bir çözemedim arkadaşlar. Onu da görürsem göstereceğim size. Şimdi biz bir tane tünele giriyoruz. Erzurum'a yüz elli kilometre gibi bir mesafemiz kaldı. Evet, yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar, zannımca Doğu Ekspresi. Bununla Erzurum'a gelmek hiç nasip olmadı. Birçok kişi bununla doğuya yolculuk yapıyor. Kars'a kadar gidiyor, biliyorsunuzdur.
Ama Ankara'dan Kars'a gitmesi yirmi dört saat sürüyormuş. Allah sabır versin. Bizim dokuz saat olmak üzere dura dura geldiğimiz için bayağı da yorulduk diyebilirim. yüz kilometreye yakın bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Ara ara yine çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi sol tarafta size bahsettiğim o tünellerden var. Bir tane burada, bir tane ileride. Tarlanın ortasında tünel. Hadi diğerleri dağın eteğindeydi. Taş düşmesin, toprak düşmesin diye de. Bunun niye olduğunu ben çözemedim. üç senedir gelip gidiyorum, görüyoruz. Valla araştırmayı da hiç düşünmedim desem yeridir. Ama böyle bir şey de var. Bunun tarladan, ovadan çok böyle rüzgar estiğinde kar tepeleri oluşturmasın diye olduğunu tahmin ediyoruz sadece. Bakın mesela burada da bir tane var. Yolun tam kenarında. Garip. Ama var. Bilen söylesin ya. Şu uzaklarda görünen şehir Erzurum diye tahmin ediyorum. yirmi beş kilometre kaldı ama Erzurum'un bir ilçesi falan değildir değil mi? <laughs>
Tabii ki değil yani. Erzurum görmüyor musun?
Gördüm gördüm. Erzurum'a geldik arkadaşlar.
Yani daha önceden de gelmemiş olsam neyse.
Şimdi bir hastane bulmamız lazım. Ee, ufak bir hastane işimiz var. Hemen onu halledip Uzundere'ye doğru olan yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, Erzurum'un üstünde kara bulutlar demek isterdim ama gayet güzel ve şirin görünüyorlar. Haydi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Erzurum'da biraz işimiz vardı, hallettik. Saat şu an on yedi kırk altı. Kaç saattir yolda olduğumu bilmiyorum. Şimdi Tortum, Uzundere taraflarına giden yola çıktık. Burası da ova. Şöyle bakın arkadaşlar. Erzurum Ovası.
iki bin metrede ovam olur. Oluyor. Bu yol Artvin yolu arkadaşlar. Dümdüz hiç sapmadan giderseniz Artvin'e kadar gidersiniz. Şimdi biz bu yol üstündeki Erzurum'un ilçesi olan Uzundere ilçesine gidiyoruz. Yolculuğumuz da orada noktalanacak. Bu bir Erzurum'a seyahat videosuydu. Bir de bu hafta içinde Erzurum'u gezebilirsek Allah'ın izniyle orada gezip gördüğüm yerlerde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar Uzundere yolunu da size şöyle bir göstereyim dedim. Bak bak bitmeyen dağların arasından gidiyor. Güzel bir yol. Erzurum rakım iki bin metre. Biz aşağı doğru süratli bir iniş içerisindeyiz. Yaklaşık rakım bin metre seviyelerine ineceğiz arkadaşlar. Böyle dağların arasından giden bir yol. Yol üstünde bir yemek yiyecek yer arıyoruz. Onu da bulursak videoyu o şekilde kapatmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar. Uzun süren yolculuğumuz Erzurum'un Uzundere ilçesinde noktalandı. Belki sizler için sıkıcı bir video olabilir. Ama bugünü burada kapatıyoruz. Biz şimdi arabayı boşaltacağız. Akabinde de evi ayarlayacağız. Daha çok video çekeceğiz arkadaşlar burada. Şimdi şöyle bakın. İlçenin biraz üst kısımlarındayız. Daha az evin ve daha çok dağın olduğu bir yerdeyiz. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.